Efendim şimdi bir de muhalefete kulak verelim. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Suriye'de yeni bir kaos dönemi başlıyor diyor.
Kardeş Suriye halkını bu muhteşem devrim için tebrik ediyorum.
Esad devrildi ama yeni bir kaos dönemine giriyoruz. İsrail bu bölgeyi işgal etti ve çekilmeyecek. İsrail şu anda Suriye'nin 100 yıllık birikimini imha ediyor. Suriye'de yeni bir iç çatışma, yeni bir kaos var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esad rejiminin devrilmesine ilişkin muhteşem devrim sözleri. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'ın yeni kaos dönemine giriyoruz uyarısı. Suriye'nin değişen haritasında Suriye Milli Ordusu, Cihatçı HTŞ ve terör örgütü PKK-YPG'nin yanı sıra İsrail'de var artık.
İsrail'in PKK ile irtibat kurarak Suriye'de kurulacak yapıyı PKK-İstan ile kontrol altına almak, İran'a yapılacak operasyon için bu bölgeyi yeni bir askeri bölge olarak tasarlamak.
Suriye'de yaşanan gelişmeler bizlere umut ışığı olmuştur. Suriye'de yeni bir dönem başlamıştır.
Suriye parçalanıyor gözümüzün önünde. Biz bu tecrübeyi Irak'ta yaşadık. Irak'ta başımıza neler geldi hepimiz biliyoruz.
Muhalefet Esad rejiminin düşmesiyle Türkiye sınırında Türkiye'nin de terör listesinde olan HTŞ ve PKK-YPG tehdidinin arttığını söylüyor. İktidar oluşan yeni tablo Türkiye için umut ışığı diyor. Esad devrilmeden önce Menbiç terör örgütünün elindeydi. Terör örgütü Menbiç'i bırakarak Fırat'ın doğusuna çekildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ABD ile Türkiye anlaştığı iddiasını dile getirdi.
Şimdi Türkiye Aynel Arap'ı istiyor. Amerikalılar da PYD'ye kabul ettirme karşılığında başka bir şey talep ediyorlar Türkiye'de.
Nedir?
Onu söylemeyeyim şimdi.
Suriye topraklarında mı?
Değil, Türkiye'de. Çok yakında S-400'ler. Bir başka yere kaldırılmasını istiyorlar.
Bu saatten sonra Suriye'nin bir kez daha bölünmesine izin veremeyiz.
Rakka'dan başlayarak Haseki ve Sincar'a kadarki bölümün Türkiye tarafından bir güvenlik koridoruna dönüştürülmesi lazımdır. Yani Suriye PKK'sıyla Irak PKK'sının ilişkisinin kesilmesi lazım.
In Syria are dynamic.
Sahadaki durumun sürekli değişen dinamikleri olduğunu biliyoruz. Türkiye kesinlikle Suriye'nin içinden gelen tehditlerle karşı karşıya ve kendilerini koruma hakkına sahip.
ABD Savunma Bakanlığı yetkilisi de Türkiye kendini koruma hakkına sahip dedi ama Türkiye ile PKK-YPG arasında olası çatışmaların artması halinde ABD'nin nasıl bir tutum alacağına yanıt vermedi. Ankara ziyareti öncesi de Amerika Dışişleri Bakanı Blinken konuştu. PKK Türkiye için kalıcı bir tehdit oluşturuyor ancak aynı zamanda herkesi bu geçiş döneminde herhangi bir ek çatışmayı başlatmamaya çağırıyoruz dedi.